Bilmemek değil. Sen ayrıca isyan çıkaranların liderleriyle işbirliği yapmışsın. Müslüm senin damadının evine gelmiş ve sen de buna göz yumup biatından dönenlere müsamaha göstermişsin. Öyle değil mi? Evet. Böylece isyancılar da istediklerini yaptılar.
Peygamberin amcası olan Ebu Leheb'in elleri kurusun ve kurudu da. Malı ve kazandıkları kendine hiçbir yarar sağlamadı. Çünkü hiçbir ırk, kan ve kavmin yakınlığı görevlerin yerine getirilmesine mani olamaz. Müslüm'ün, damadım muhtarın misafiri olduğunu duyduğumda hemen muhtarı çağırdım ve onunla restleştim. Küfe meclisinin minberine çıktım ve onu ve hatta kızımı bile uyardım. Beni ısrarla halifenin haini olarak ilan etmek istiyorsanız, halifenin kabul edebileceği daha geçerli bir neden bulun ve gülünç duruma düşmeyin.
Nereye Numan? Konuşacaklarımız daha bitmedi.
Siz beni suçlamak ve yargılamak istiyorsunuz. Buna şüphem yok. Bir mahkeme oluşturun ve gazisini tayin edin. Allah'ın yardımıyla mahkemede suçlamanızın cevabını vereceğim.
Mahkeme ve gaziye hiç gerek yok. Ben kendi yöntemime göre hainleri cezalandırırım. Menur Reis.
Evet emirim.
Dünün hakimi ve bugünün suçlusu akıllanana kadar hapiste kalacak. Damadı muhtarı yakalamak için onu rehin alırız.
Benim gibi bir asker komutanına itaat etmeli. Bu sizin bana öğrettiğiniz derstir. Üzgünüm Sayın Numan. Emirin emriyle sizi hapse atmak zorundayım.
Emir sizin emrinizdir. Bu hileyle muhtarı avlayabileceğinizi sanıyorsanız eğer, bana olacak olanların muhtar için hiçbir önemi yok. Beni bu gördüğünüz tahttan indiren odur. Beni rehin aldığınız için üzülmesini ve size teslim olmasını mı bekliyorsunuz? Heyhat!
Ha? Kızını böyle nankör bir adama verdiğin için yazık olmadı mı?
Şüphesiz insanın çektiği acılar, yaptığı yanlışlıkların sonucudur. Benim gibi birinin yaşında yanlışlıklarını telafi etme fırsatına sahip olmadığını fark etmek ve yaptığının yanlış olduğunu görmek çok üzücüdür. Kızımın muhtarla evlenmesine razı olduğum gün muhtarın tehlikesini sonsuza kadar çözdüğümü ve sert bir muhalifi itaatkar bir müttefiğe dönüştürdüğümü sandım. Tehlike geçmedi. Üstelik kızım da babasına karşı kocasıyla birleşti. Bugün çektiğim acılar bilmemezlikten değil. Ben bilmeden bir şey yapmam. Bu acılar ve üzüntüler yanlış inançların sonucudur. Beni tutuklayabilirsin, Ben Hureys.
Hayır Benureys, hayır. Vazgeçtim. Muhtarı yakalayabilmek için daha değerli bir rehine almam gerek. Gidebilirsin Numan. Yalnız uzak bir yere gitme. Yakınlarda ol. Sen Kufe ve halkını bizden daha iyi tanırsın. Bizim çözemediğimiz sırları sen rahatça çözebilirsin.
Numan sizin bağışlamanızı hak etti. O yufka yürekli bir adam.
Sen de emirin askerlerinden miydin?
İdim. Bundan böyle sizin askerinizim.
Bu görevi Numan mı sana vermişti?
Evet emir.
O zaman neden onu hapse at dediğimde hiç tereddüt etmedin? Mertlik ve delikanlılığın gereği buna itaat etmemeliydim.
Bizim askerlik anlayışımızda komutana itaat bir gereksinimdir. Numan, Küfe'nin emiri olduğu sürece benim komutanımdı.
Saçmalama Benureys. Bana karşı dürüst ol. De ki makamım elinden gitmesin diye korktum.
Elbette ki bu durumda biraz makamımı da düşündüm.
<laughs> Aferin. Benim için kabul edilebilir bir cevaptı. Bizim yanımızda olduğun sürece duygusallık ve affetmeyi unut. Ve ayrıca yufka yürekliliği de. Böyle şeylere biz asla kanmayız. Bir hükümet için en zararlı şey yufka yürekliliktir. Numan'ın akıbetini gördün mü?
Bunca yaptığından sonra Numan'ı asmadığım için o çok şanslı. Sürekli bağışlayan bir hükümet düşünülebilir mi? Aslında iyi bir hükümdar aklıyla idare eder, bağışlarıyla değil. Aynen senin yaptığın gibi. Zor bir durumda duygularına galip geldin ve başardın. İyi bir seçim yaptın. Tebrik ediyorum. Sen kendi görevinde ilerlemişsin Benhur Reis. Küfe'nin tüm yetkilileri ve tanınan kişilerini bu akşam ziyafetimize davet et. Müttefikleri de, muhalifleri de.
Baş üstüne efendim.
Ömer Saad'ı unutma sakın. Kayınpeder olmadı mı enişte. Eniştenin elleriyle boğacağım seni muhtar. Yıldız bilimcilerinden küçük ayının büyük ayıya galip geldiğini duydum. Bu aynen peygamberin öngörüsüdür. Eza zeharatil bedauffi ümmeti. Biat gerçekleşmiş. Korkutucu bir biat. Ben Ali'nin oğlu Hüseynin fitnesini anlamış değilim. Özellikle de tüm Müslümanların en büyük ve en hak olan halifesinin halifelik zamanında. Eğer bu konuda bir şeyler biliyorsanız beni de bilgilendirin ki cahil ölmeyeyim. Hüseyin Resul Hatem'in torunudur. Buna bir şey demiyoruz. Allah'ın Resulüyle yakınlığının olması biatından dönmesini mi gerektirir? Ebu Leheb de peygamberin amcasıydı. Ham da Nuh peygamberin oğluydu. Ama Allah'ın kitabında ikisi de lanetlenmiştir.
Hüseyin'in Arap olan Irak'a hükmetmesi demek, Ali'nin hükümetinin devamı demektir. Ben sizin yaşlılarınıza soruyorum şimdi. Ali'nin hükümetinin mirası Allah'ın Resulü'nün ümmetinin bölünmesinden başka neye yaradı? Küfe hala Ali'nin hükümetinin dönemindeki yaralarını sarabilmiş değil. Kardeşlerin birbirleriyle savaştığı dönemin yaraları daha iyileşmiş değil. Küfe'nin biat edenleri yufka yürekli halifeye ne yaptılar ki bugüne kadar? Genç halifenin babasının ölüm üzüntüsünü, yasını tutmasını bile beklemediler. Bu mudur biat eden ümmet? Bu mudur Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye halifemizin hizmetlerinin karşılığı? Ya Seyyidi Soptan Nebi ehlen ve sehlen. Yazıklar olsun bu kadar nankörlüğe. Yazıklar olsun yeminlere yapılan sadakatsizliğe. Yazıklar olsun bu kadar hainlik ve nankörlüğe. Hainlerin tövbe etmesi için fırsat veriyorum. Allah'a yemin ederim, Küfelilerin isyanı ve hainliği, müminlerin emiri Muaviye'nin oğlu Yezid'in öyle alevlenmesine neden oldu ki adamlarına Küfe'yi yerle bir etmelerini emretti. Ama ben fikrini değiştirdim onun. Müminlerin emrine şöyle yazdım. Ya emir, Küfe Rum değil. Küfe hainlerin, onlara iştirak edenlerin ve kafirlerin şehri değil. Küfe Allah'ın seçilmiş bir şehridir. Fatihlerin günahkarlara galip geldiği şehirdir. Suçluların yenik düştüğü şehirdir. Bu yüzden halife büyük bir orduyu Arap olan Irak'a önlem olsun diye göndermiştir. Kısa bir süre sonra varacak. Ben Ziyad'ın oğlu, Horasan'ın fatihi ve müminlerin emiri Muaviye'nin oğlu Yezid'e Küfe'yi hainlerden arındıracağıma söz verdim ve bunu da yapacağım. Aynen Basra'da yaptığım gibi. Tatlı dilli olursa ne ala. Olmadı. Dilimi keskin bir kılıç gibi kullanacağım. Dilimi işkence ve ölüm için kullanacağım. Biatından dönenler hangi cemaat ve kabileden olursa olsunlar, canları, malları ve namusları bize helaldir. Bütün kabilelerin liderlerine sesleniyorum. Biatından dönenlerin hepsinin isimlerini teker teker bize vermelisiniz.
Ama eğer biatından dönen biri esir düşecek olursa ve onun ismi eğer bizde olmazsa o kabile lideri suçludur. Ve Allah'a yemin ederim ki onu evinin önünde dar ağacında sallandıracağım.
Ey şaşkın Kûfeli cemaati! Yine dilinizi damağınıza yapıştıran, ağzınızı açık ve aklınızı başınızdan alan nasıl bir bela ile karşı karşıyasınız? Fırsatçı birinin gelip minberde vaaz vermesi ve kimsenin ona itiraz etmemesi caiz midir? Allah'ın evinin minberi bağırıp çağırma yeri midir? Paralı askerler, üçkağıtçılar ve Şam ordusunun büyük savaşçılarına dininiz ve imanınızı sattınız. Ağzınızı mühürlediniz ve sadece kulaklarınızı açtınız. Öncelikle Şam ordusu bir hiledir. Yalandır. Sonra da Yezid Kûfe'ye ordusunu mu göndermiş? İyi, göndersin. Irak Şam ordusundan mı korkacak? Iraklı savaş meydanlarında defalarca Şamlılarla karşı karşıya gelmiş ve çoğunlukla da onları yenmiş. Ziyad'ın oğlu, Ali'nin oğlu Hüseyin'i Ebu Leheb ve Nuh'la karşılaştırdı. Kur'an-ı Kerim'in lanetlediği adamdır her ikisi de. Ama yazıklar olsun ona. Çünkü peygamberin sünneti ve nebevi hadislerinden söz etmedi. Ey din alimleri, ey Kur'an'ın takipçileri, ey Allah'ın Resulü'nün söylediklerini idrak etmiş sahabeler ve peygamberin sözüne ve emrine tanıklık edenler! Allah'ın Resulü şöyle demedi mi? Benim ehli beytim Nuh'un gemisine benzer. Oraya girdiğinizde güvendesinizdir. Ona sırt çevirirseniz helak olursunuz.